Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu tarafından Ege Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Konferans Salonu'nda Fulbright öğrenci burslarına etkili başvuru semineri düzenlendi. Seminere konuşmacı olarak Fulbright Eğitim Koordinatörü Bahar Türkaslan katıldı. Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu'nun bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanan ikili anlaşmayla kurulduğunu söyleyen Türkaslan, kültür, eğitim ve değişim programlarıyla Türkiye ve Amerika arasında karşılıklı anlayışa katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Türk ve Amerikalı üniversite mezunları ve akademisyenleri burslarla destekleniyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim almak isteyen Türk öğrencilere danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Programlarını tamamlayıp kendi ülkelerine geri dönen Fulbright'lılar, kurumlarında etkin roller üstlenmenin yanı sıra çeşitli dallarda yaptıkları eğitim ve araştırmalarla alanlarında önemli katkılarda bulunuyor ve eğitim aldıkları ülkeyle bağlarını koparmayarak Fulbright'ın amacını gerçekleştirmiş oluyorlar dedi. Bugüne kadar yaklaşık altı bine yakın Türk ve Amerikalı öğrenci ile akademisyenlere burs olanağı sağlayan Türkiye Fulbright Eğitim Komisyonu'na yılda sekiz yüz ila bin arası başvuru olurken bunlardan sadece altmış kişi Fulbright bursiyeri olabiliyor.
Altı ay ve uzun süreli kalanların Türkiye'ye döndükten sonra.